Öykü Günleri'nin yirmi birinci yılında tekrar Ankara'da olmak ve güzel bir toplulukla birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Ve bu güzel etkinliklerin sürmesini diliyorum ve yeni yazar katılımlarıyla gelecek kuşaklara doğru canlı bir şekilde gitmesini diliyorum. Bu yılın teması kent ve yoksulluktu. Sevgili Pelin de bana bu kapsamda sorular sordu. Umarım bu cevaplar vermişimdir, tatmin edici cevaplar vermişimdir. Ankara Öykü Günleri yani epey bir eskiden başlayan bir etkinlik. O ilk dönemlerinde de bulundum ve bu etkinliği sürdüren arkadaşlara gönülden teşekkür ediyorum.